Arkadaşlar merhaba, nasılsınız, iyi misiniz, keyifler yerinde mi? Bugün sizinle Brawl Stars oynuyorum. İlker'le birlikte hesaplaşma haritasında birazcık kupa kasmayı planlıyoruz. Asit Gölleri ismindeki harita mevcut şu anda. O haritanın en iyi karakterlerinden bir tanesi de Eevee. Bildiğiniz gibi Eevee göllerin üzerinde yürüyebiliyor. Bu da bize bir avantaj sağlayacak. Şu anki haritada da zaten bir sürü göl var. Biz bakalım neler yapabileceğiz. Şu anda yedi yüz bir kupası var. Böyle yedi yüz elli yedi yüz yetmiş kupalara kadar da getirmeyi planlıyoruz Eevee karakterini. Markete gelip en sağ tarafa gelip burada içerik üreticisine destek kısmına da oyun gemisi yazmayı unutmazsınız arkadaşlar. İlk maçımızın da startını verdik. Sol orta lane'den başladık. Bir tane Eevee gördüm. Leon Crow gördüm. Gale gördüm. Daha sonrasında bir tane daha Crow gördüm.
Mostly harmless.
Evet, burada üç tane enerji var. Ortaya dört tane enerji atmıştı. Buradaki üçlüyü alırsak çok tatlı olur. Ki aldık da zaten kimse bize bulaşmadı. İlker bir yere gidiyordu. Nereye gidiyorsun? Enerji mi orada? Aynen, enerji var. Şimdi ortaya gidebiliriz.
Who would hurt a mother?
Leon. Bayıldı mı? Bayıldın. Kardeşim benim be. Benim elimden olmadın ama gene de bayıldın. Evet, sağ taraftaki takım bizi oynuyor. Brock ve Gale ikilisi. Bırak onları kanka. Bayıldım.
I don't want to say this twice.
Aldı enerjimizi. Boşa zıpladın. Bayıldın kanki. İyiydi.
Wait till I tell the
Evet, İlker de galiba yukarıdaki takımlardan ya ikisini ya da birini indirdi, bilmiyorum. Çünkü Gale ve Brock ikilisi vardı. Onlara ne oldu anlayamadım. Genie dur Genie. Hocam bunların beş tanesi var. En azından birisinin var. Hiç dönme kanka. Ortiliğe karşıyım. Gelsene kanka. Orta olalım. Gel gel. Gel de seni bir bayıltayım. Bir ulti almam lazım ki aldım da zaten.
Make me go there.
Şuraya atacağım. Aa, bedavaya çektin kanka. Bak Leon ölecek ki öldü de zaten. Duvarlara vuruyorum ki. Duvarlara vuruyorum.
My, oh my!
İlker pushladı ona. Tamam, o orada sıkıştı. Bayıldı mı kanka? Mükemmel bir ulti attı İlker. Onu orada yavaşlatınca bayıldı kardeşim. Lan yukarıdaki takım nereye gitti?
Wait till I tell the kids!
Maga be, o da bayıldı. İlker iki ultiyle iki adam öldürdü, iyi mi? Sen de yattın kanka. Sen de yattın kanka. Güzel. İyiydi. Kaç kez çıkartmışız? İkinci maçında startını verdik. Bu sefer üst orta lane'den başlattı. Ya ortaya da gidebiliriz ya bu arada.
Mommy needs to find out.
Sağ tarafta bir tane enerji var. Şu yukarıda var mı? Bir de ona bakmak istiyorum. Ya ortaya gidilebilir aslında da arkadaşlar biraz riskli. Riski almaya gerek yok. Ortaya alırsak kesinlikle zaten işi götürürüz derken burada iki tane enerji var. Süper. İlker de bir tane alıyor. Dört tane enerjimiz olacak. Süper. Aga be. Tamam, sıkıntı yok. Dört enerjim var. İlker'i herhalde orada sıkıştırdılar. Ben de burada enerji aşkına düştüm. Onu orada yalnız bıraktım. Senin on tane var.
Duvarlara vuruyorum hala. Duvarlara hiç bakmıyorum ki, direkt adama odaklanıyorum ya. Kanka ne yapıyorsun burada? Dino tek başına kalmış on enerjiyle. Hocam ben uzaklaşırsam bu İlker'e gider. Bunu indirmem lazım. Boşa attın kanka. Bayıldın.
Sorry, but you deserve that.
Tertemiz. Dino var ya, oyunu net sattı bu arada ya. Şimdi İlker'e gidiyorum yardıma.
I'll be pop.
Hocam şu bir dursun.
I don't want to say this twice.
Yedin. Bu Dino'nun arkadaşı arkadaşlar bu arada. Bak Tik'e bak. Tik bizi oynuyor. Tik. Aa, Dino yakaladı İlker'i. Evet, kaçmayı başardı İlker. Kanka gene bayıldın. Oğlum gel gel. Ya bu şu.
Want to say this twice.
Ne grey grey kaça kaça bir hal oldu. Bak şu tiklere var ya, uyuz oldum. Siz gelin bakayım böyle. Siz niye bizi oynuyorsunuz? Oğlum bir vuruşluk canınız var, bizi oynuyorsunuz lan. Şu tarafa atacağım. Dino bizi yatırmasın. Yanlış bir hamle yaptım bence. Gene bayıldın. Öf, İlker gene kaçtı ondan be. Kanka yattın ya. Kaçarın yok ya. Tamam, çapraz ateş aldık seni. Bayıldın. Tertemiz. Evet, bir sonraki maça bağlandık. Bu sefer sağ orta lane'den başlattı ve hiç enerji görmedim arkadaşlar. İnanılmaz.
Kids, follow mommy.
on numara beş yıldız hocam. Bir enerji ya. Bir enerji. Bak yine duvarlara vuruyorum. Dino. İlker sıkışabilir orada. Çünkü arka taraftan da bir takım geldi. Biz bu arada bu takımı indirebiliriz. Kanka. Son duvar bükücü gibiyim ya. Bayıldın kanka, daha kaçamazsın.
Better, please.
Sal onu. Fıs. Kanka be. Otospamın dibine vurdum be. Tamam, gayet iyi. Nereye gidiyorsun kanka? Enerji var, tamam. Bir tane enerji var orada. Totalde altı enerjimiz oldu. Süper. Bir vuruş sonra da ultim geliyor. İlker gelsin. Ayrı hareket etmek istemiyorum. Birlikte hareket edelim. Git lan, adam bul bize. Aha buldu. Şu gadget'ı atıyorum arkadaşlar. Evet, onlar orada bayağı bir sıkışmış. Bayıldın kanki. Güzel. Yürü lan. Git lan, vur lan adama. Ben gidene kadar İlker zaten onları bayıltır diyecektim ya.
What a waste of resources.
Bayılttı da. Adam gibi adam ya. Bir sonraki maça da bağlandık. Arada belki bayılmış olabiliriz arkadaşlar. Şimdi gene sağ orta lane'de başladık. Mortis var.
Time for a field trip.
Bak Mortis, Edgar, anladın mı? El Primo, sonra Buzz. Bu tip gibi karakterler ben gölün ortasındayken bana dokunamadıkları için çok seviniyorum bu karakterleri gördüğümde.
Şimdi iki enerjimiz oldu. Süper. Stu. Gel kardeşim, yedin. Hem de dünyayı yedin ya. Kanka seni bayıltabiliriz bu arada biz ya. Senin buddy'n Mortis. Sizi var ya. Tamam, bizim mesafemiz iyi bunlardan ya. Hocam şurada göl var zaten. Uçsa da sıkıntı yok. Ben bu gölde kendimi savunurum Mortis'e karşı ya. Mortis kaçıyor arkadaşlar. Belliydi böyle bir şey yapacağın senin. Yattın kanki. Şimdi neredesin Mortis? Evet Mortis. Bayıldın lan. Ya hayır ya. Lan bir tane adam da yakalamadı şuna. Aa bak haritayı turladı çocuk resmen. Oğlum yiyordu ha. Tamam body'si doğdu. Enerji matiğimiz. <laughs> Bir tane daha enerji verdi bize kardeşim be. <laughs> Mortis var ya bütün haritaya dolandı arkadaşlar. Ulan biz olsak hemen birisileri sıkıştırır ha. Çocuk komple tur attı bak görüyorsun haritada. Oğlum seni bayıltacağız. Tamam mayınlar var orada.
How do you like your eggs?
Şanslı çocuklar ya. Kanka yattın. Mayın var, mayın var, mayın var. Orada mayın var kanka şurada. <laughs> Gitme. Sütü şeyler yaşadı gene değil mi? Mortis'le Sütü. Yo bayılmışlar. Tamam onlar bayılmışlar. İlker bayıltmış bu arada onları. Evet Baz bana hiçbir şey yapamaz. Gölün içerisinde kaldığım sürece boşa yumruk sallar. Tamam mükemmel. Onu da aldık. Benim minnaklara baksana. Vay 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 vay. Güzel. Evet arada gene <laughs> bayılmış olabiliriz arkadaşlar. Ve gene sağ orta lane'den başlat. Oğlum bir bayılıyoruz. Sağ orta lane'den başlayıp kazanıyoruz.
Mommy needs to find a
Bir bayılıyoruz bir daha sağ orta. Tamam sağ orta bizim şanslı lane'imiz oldu gibi gözüküyor. Şimdi ortaya gideceğim. Ortada üç tane var. Artık böyle bir enerji aşkına düşmeyelim mi ya? Max uzak dur kardeşim.
I don't want to say this twice.
Bir dakika arkadaşlar ne oluyor ya? Ulan. Ya çocuk sıka sıka geldi oradan ya buraya. İnanılmaz ya. Vallahi aşağıdan yukarı böyle sıka sıka geldi resmen ya çocuk. Beni görmedi bile ne yani biliyor musun orada? Kanka öyle yaklaşma bayılırsın ha. Çok tatlı kaçtı çocuk bu arada son anda. Bir mermi daha yese bayılıyordu Brock. Bir dakika arkadaşlar. Sakin olun. Bayıldın kanka. Sen de bayıldın. Çok güzel. Tertemiz. Bir takımı harcadık. Ve çok da güzel enerji sahibi olduk. Şeyde İlker'de dokuz enerji oldu. Bende dört enerji var. Kaldı geriye üç takım. Neredesiniz beyler? Çıkın. Bana. Benim gibi delikanlı ateş edilir mi lan?
Tamam. Şimdi şuraya da ultimi atıyorum. İlker'de zaten on tane var. Kodumu bayıltır o. Öyle de yaptı zaten. Tertemiz. Ben gidene kadar işi bitirdi. Evet, sonraki maça da bağlandık. Bu sefer de sağ alt lane'den başladık. Max gördüm, Crow gördüm, Stu gördüm, Piper var. Yine Surge gördüm. Piper bir tık tehlikeli olabilir sanki ama bilmiyorum. Belki bize mi denk gelir? Crow var gerçi. Crow da çok sinir bozucu. Ama Stu'yla şeyle, e, Eve ile indirebiliriz. Evet, bize Tick denk geldi. Tamam, mükemmel. dört enerji yaptık. Tick de çok tatlı bir karakter bu arada. Durun beyler. Ne oluyor burada? Siz bir gidin. Yedin kanka derken oğlum be. Surge var ya, dünyayı yedi bir anda. Yarım saniyede bayıldı çocuk. Sıkıştın kanka. Sat gitsin. Kanka bitti o iş. Ay tam da ultisi geldi ha bu arada. Yani çocuk güzel oyun çıkarttı bu arada orada. Aha Piper. Kanka ne oldu? <laughs> Bir vardın bir yoktun. Kanka sen de öyle. <laughs> Çocuk oto spam yaptı bana denk şey geldi de gitti ultiye. Ulan bir tane daha Piper var. Oğlum yarıta iki Piper fazla. Birini bayılttık bu arada. Sen de gittin kanki. Tamam, Piper'ları yok ettik. Bak oradalar bak.
I gave you life, but really, you gave
Çıkın da oynayın lan. Max. Nereye gidiyorsun? Kanka nereye yolculuk? Ay Piper.
Don't
Gariban ya. Kardeşim be. İyiydi. Elinden geleni yaptı. Yukarıdaki takım yata yata ya birinci olacaklar ya ikinci olacaklar. Ki kaldı bize on bin enerji. Gelin böyle. Kaçıyorlar kanka. Tamam. Tertemiz. Güzel. Evet, sonraki maça bağlandık. Bu sefer de üst orta lane'den başladık. Bir tane Mortis gördüm. Lou gördüm. Bea gördüm.
useful and mostly harmless.
Tick gördüm. Genie var. Evet, rakiplerimiz belli. Ve hiç enerji vermedi bize. Şunu alacağım artık. Başka bir şey yok yani. E bunu aldık. Ya öleceğiz ya bununla da devam edeceğiz. Birine yüklü bir enerji attı. Ulan biz bunları alırız. Mortingen Streisek.
Now I have to use
Gel kanka. Sen sıkıştın gibi sanki. Aynen kanka. Güzel gadget. Tamam, tertemiz. Nerede Mortis? Git bul şunu. Koçum. Git bul minnak. Nereye gidiyor lan o? Tamam, aşağıda. Mortis aşağıda ya. Ta nerelere gitmiş ya. Oğlum ödümü koparttı ya.
Bir dakika hocam. Sen bir bayıl. Tamam süper. Da git. Bu şu <laughs> ya sıktı sıktı tanıdı ama. Kardeşim be. Vallahi üzüldüm bak şu anda ya. Boşa ateş etti ama biz orada sıkıştırdı ya. Ürktüm arkadaşlar. Yoksa şey yapmazdım. Ha bunlar da dönüyorlar. Tanımış olabilir. Eğer izliyorsan selam olsun kardeşim. Bayıldın kanki.
Want to say this twice.
Tamam. İlker'e bak. <laughs> Çocuğun üzerine nasıl puşluyor ya. Evet, sonraki maça da bağlandık. Bu sefer de sol alt lane'den başladı. Gene böyle bir tık iyi enerji verdi gibi gördüm ben.
Time for a field trip.
Bak mükemmel bir enerjimiz var arkadaşlar. Gördünüz mü? İki enerji verdi ya. Ortadakini mi gördüm oğlum ben? Halüsinasyon mu görüyorum?
Who would hurt a mother?
Ya da. Ya oğlum vurma. Dur. Aldım ben. Gidiyorum. Git bul onu kanka. Yedin. Yiyorsunuz. Bir dakika, İlker'in bayılabilir gibi sanki. Bir dakika arkadaşlar, sakin olun. O da duvarlara ateş ediyor. Ben de duvarlara ateş ediyorum. Çıkın oradan arkadaşlar. Bak Surge hepsini yedin kanki. Git lan bul şunları. İçerideler hala ya. Kanka gözüküyor ha. Aa bu arada Surge onu bayılttı şey. İlker onu bayılttı.
Dear, now I have to use force.
Yattın kanka. Gidicisin. Bir gözün toprağa bak. Oha. Lan ne ara hesaplaşma oldu. Diğer takım var ya. Gırla yükü var bu arada. on tane var mı? Yo yedi tane var. Çok yokmuş. Nereye geliyorsun lan öyle?
You better start behaving.
Sakin ol kardeşim. Yatırırlar. Derken yatıyordum az kalsın. Ölmemem lazım. Bir dakika. At ultini. Adam mı bu adam? Tamam arkadaşlar şu. Tam bunları yatırırız ya. Bana o hype'ı verdiler. Eğer rastgele bir mermi yemezsem götüreceğim bu işi. Can doldurmam gerekiyor. Sen bir bayıl kanka.
Oh my, oh my!
Tamam, senin mekaniklerini az çok anladım. Şöyle bıraktım şuraya. Bayıldın kanki. Güzel. Totalde yedi yüz elli kupaya da ulaştık. Umarım izlerken keyif aldığınız bir video olmuştur. Videoya beğeni atmayı, kanal abone olup bildirimleri de açmayı unutmazsınız arkadaşlar. Hoşça kalın. Bay bay.